Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Real Madrid'in efsane kadrosunu sizlerle yaptım. D L S iki bin on dokuzda onu sizlere göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kalede Courtois, defans hattımız Carvajal, Ramos, Varane, Marcelo. Defans hattımız orta saha üçlümüz James Rodriguez, Toni Kroos, Luka Modric ve ileriki hücum hattımız Ronaldo, Benzema ve Gareth Bale. Evet arkadaşlar, şimdi yedeklere baktığımız zaman Di Maria'lar, Mesut Özil'ler, Isco, Casemiro, Eden Hazard, Asensio, Rodrigo ve Mariano gibi yıldızlar var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten mükemmel bir kadro. Efsane kadro. Şu ve şu üçlü Ronaldo, Gareth Bale, Benzema üçlüsü mükemmeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu, bu videoda sizlerle birlikte Real Madrid efsane kadrosunu gösterdim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.